da zor duruma sokma. Çocuğun ana baba üzerindeki haklarından biri de nedir? İsmini güzel vermesidir. Tabi terbiyesi vesairesi var. Ama bir hakkı da çocuğun nedir ana babasından alacak? İsmini İslam'a uygun güzel isim vermesidir. Şimdi tabii ki Türk isimleri var. Yani illa ben Ahmet mi takacağım, Mahmut mu takacağım? Şimdi ben sana isimlerde seçeceğin isimleri söylemem gerekirse 3 tane şık sunarım. Hayrul esma ma hummide ve ubbide. En hayırlı isimler diyor hadis-i şerif olarak sana söylüyorum. Hamd ve abd kelimeleri kökeninden türetilen isimlerdir. Hamd kökünden Ahmet'tir, Mahmut'tur, Muhammed'dir, Hamid'dir, Hamid'dir vesaire. Abd kökünden Allah'ın bütün ismini takarsan abd olur. Yani 99 isim, 99'da ben belki 1001 isim de var. Önüne tak Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdülaziz, Abdülkadir, Abdülrezzak, Abdülfettah, Abdülkahar, Abdülcebbar git. Ne kadar abd koyarsan en hayırlı isimdir. Bu tamam. İki tane söyledim. Bir tane de nedir? Peygamber isimleridir. 124 bin bir rivayet, 224 bin peygamber var ama isimleri de bize ulaşmış çok yok. 25 tane Kur'an-ı Kerim'de geçer. Hadislerde de geçenler, Kur'an'da geçmeyenler de var tabi. Danyal Aleyhisselam gibi, Circis Nebi gibi, İşmevil Aleyhisselam gibi falan. Şemun Aleyhisselam gibi var yani bazı. Bunlar fazileti vardır. Bu faziletlerden insana dini açıdan fayda sağlar mı cevabı? Sağlar şöyle ki hadis-i şerifte gördüm ki cehenneme giren Müslümanlardan en evvel çıkarılacak olanlar ismi peygamber ismine muvafık düşenlerdir. Yani Müslümanları konuşuyorum. Kafiri zaten adı istersen Muhammed olsun. Kafirse adam o cehennemden ebedi çıkamaz. Onu konuşmuyorum. Müslüman olup günahları yüzünden cehenneme girenlerden en evvel kimler çıkacak? Efendim bir peygamberin ismine uygun olanlar çıkacak. Zaten en son çıkanlar da yine Allah'ın ismine uygunluktan. Mevla buyuracak, peygamber ismi olanların hepsi çıktı. Kim kaldı? Efendim, ismi muvafık düşmeyenler. Bunlar mümin değil midirler? Mümindir. Peki ben neyim Allah buyuracak? El müminül müheyminu. Allah'ın bir ismi de mümindir. Dolayısıyla Mevla Teala buyuracak, ben kendi isimlerimin hürmetine onları da çıkaracağım. Hani zerre kadar imanı olan çıkacak hadis-i şeriflerinin zuhuru olarak. Bundan dolayı ismin insana faydası vardır. Peki bu arada Kur'an'da geçen bir kelimeyi anlamını bilmeden isim olarak koyuyor. Bu çok yanlış. Ya bir soruyorum, bu isim nedir diyorum, cennetmiş diyor. Böyle bir ismi yok cennetin diyorum, Farsçaymış diyor. Ya bilmediğin isimleri niye takıyorsunuz? Şimdi çokları İrem takıyor. Ya İrem Kur'an'da geçiyor. İrem Kur'an'da geçiyor diye iyi bir şey demek değil ki. İrem bağları. Ya İrem bağları ama İrem-e zâtil imad diye geçiyor. Yani direkler sahibi Ad kavminin İrem yurdu. Yani şimdi Ad kavmi kötü bir kavim. İrem de onların efendim yurtları veyahut da kabilenin adı olabilir. Şimdi bu İrem Allah'ın lanetlediği ve helak ettiği bir toplumla alakalı bir isim mesela.
Sen şimdi bunu Kur'an'da geçiyor diye koyamazsın ki. Kur'an'da Karun da geçiyor. Karun mu koyacaksın çocuğun adına? Kur'an'da Firavun da geçiyor, İblis de <laughs> geçiyor. Yani bu Kur'an'da olan her şey çoluk çocuğa isim takılması caiz değildir. Bunları mutlaka sormak lazımdır. Muzafla muzafile kelimeyi birbirinden ayırmışlar. Kelimenin sonunu geçen neydi bir tanesi ya? Ecrin. Koymuş ecrin şimdi. Bana diyor ki ecrin. Ya tamam ecrini ben bilmiyorum ama dedim ki niye koy diyor ki Kur'an'da var. Ya kardeşim dedim ecrin Kur'an'da var ama ecrun var, ecrin var. On cer halidir. Ecrun olur, ecran olur, ecrin olur. Yani Arapçada üç tane ref hali, cer hali, nasb hali var. Ecrin cer halidir. Bu neyin ecrin yani? Ecir sevap demek. O zaman ecir diyebilirsin belki, ecir. Ama ecrin dediğin zaman gülünç duruma düşersin yani. Çünkü cer halidir, meksur halidir. Cer de biraz altta olduğu için iki kesre. Çok da biraz isimde müsemmaya tesiri var. Yani sonra şeyin altta kalabilir ne onun adı itibarı. Yani ne diyor? El esma tenzilü mines sema. İsimler gökten iner. Hakikaten bakıyorsun Ahmetse benim adım gibi çok hamdim boldur elhamdülillah. Başıma da gelmeyen kalmadı. Diyorum ya Ya Rabbi Ahmet'ten geçelim 50 yaşına geldik. Mahmut ismim de var ona biraz taalluk edecek diyorum ya Mevla'ya. Çünkü hamd eden bela, kaza ne gelirse hamd eden demektir. Biz de Ahmet'iz yani. Hamd edeceğiz ismimize uygun, halim de öyledir zaten. Çünkü isimler gökten iner. Hakikaten bakarsın ismin şahsın üzerinde etkisi görülmektedir. Bundan dolayı isim hususunda titizlik göstermenin faydası çoktur.